Selamlar arkadaşlar. Çilek reçeli yapıyorum. Tam zamanı. Küçük boy iki kilogram çileğim var. Mümkünse küçük boy bulursanız daha iyi olur. Bulamazsanız da normal çilekleri ikiye kesebilirsiniz. Çileklerimi ilk önce karbonatlı suda bekletiyorum beş dakika. Sonra bol suyla yıkıyorum. Üzerine iki kilogram şekerini ekliyorum, toz şekerini. Bir gece dolap, buzdolabının alt tarafında bekletiyorum. Çileklerim sulanmış olacak. Biraz üst tarafı kuru kalabilir. Önemli değil. Ocağa koyduğumuzda zaten tamamı sulanacaktır. Çileklerimizi, reçelimizi kısık ateşe alalım. Taşmasın. Mümkün olduğunca kısık ateşte üzeri kabuklanmasın. Arada bir karıştıralım çilekleri ezmeden. Benim, benim reçelim taştı. Benim biraz içeride işim vardı. Biraz uzun sürdü. Gitmedim altı kısık diye. Üzeri kabuklanıp taşmış. Siz bu hatayı yapmayın. Arada bir karıştırın. Bir on beş dakika falan. Altı çok kısık olsun. Mutlaka kısık olduğundan emin olun. Ocağın ya da küçük tarafına alın. Taşmasın. Bir de reçelimizin püf noktası bir tatlı kaşığı limon tuzunu indirmeden on dakika önce reçelimize ekliyoruz. Reçelimizi sonra kaynarıyla kavanozluyoruz. Gördüğünüz gibi biraz sesle video arasında zaman oldu. Reçelim benim böyle taştı, köpüğü ben almadan taştı. Bir süzgeç, pilav süzgeciyle üzerinin köpüğünü alabilirsiniz. Daha parlak, daha güzel oluyor reçelimiz köpüğü alındığı zaman. Dediğim gibi indirmeden on dakika önce limon tuzunu ekleyelim. Bir taşım on dakika kadar daha kaynatıp kavanozlayalım. Kaynarıyla kavanozlayalım. Melemeni uyuttuğumuz şekildeki gibi reçelimiz uyuyacaktır. Kapağı vakumluyor. İstediğiniz zaman açıp yiyebilirsiniz. Bir de ocağın ayarından pişme derecesi farklı oluyor. Bir kaşık çorba, çorba kaşığıyla bir tabağa alıp kıvamına reçelin bakabilirsiniz olmuş mu diye. Benim reçellerim harika olmuş. Sizlere de şimdiden afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.